Evet, yeni bir videomla sizlerle karşı karşıyayım. Ee, uzaylıların göz büyüklükleri hakkında sizlere bilgiler vermek istiyorum. Ee, uzaylıların göz büyüklükleri normal bizim gözlerimiz büyüklüğündedir. Ee, değişik olan, farklı olanlar da vardır. Bunlar yani, e, gözleri karanlık olan, gözleri beş santim büyüklüğünde olan, hatta kaynak yaptıktan sonra gözü şişen e, bir uzaylı gözleminde bulunan adamdır. E, gözleri konusunda çok net e, gözlemde bulunabilmektedirler. E, yani kör gözlü değildirler. E, bu konuda bilgilendirme yapmak istemiştim sizlerle. Videomu baktığınız için teşekkür ederim. İyi günler.